Burada. Dönemin nekropolisiymiş burası. Şimdi sancak tarafımıza geliyor mezarların hepsi. Görecek olduğunuz mezar Likyalılar tarafından inşa edilmiştir. Ve hepsi dönem dönem yaşamış krallara aitlerdir. Hiçbirisi halkın insanlara ait değillerdir. Üç ana bölümden oluşmaktalar. Kapak, gövde ve yerin altında kalan kısım. Yerin altında kalan kısma kralın varlığı, yaşam boyunca biriktirmiş olduğu bütün hazinesi kendisiyle birlikte gömülüyor. Bunun nedeni ise öldükten sonra dirilmeye inanıyorlar. Fakat onlarınki birazcık farklı. Dirildikten sonra denizin kutsanacağına ve cennete giden yolun deniz kaplanacağına inanıyorlar. Son bir defa dönüp arkanızı kapaklara bakıp ters hayal ederseniz eğer kapakları teknenin altına andırırlar. Bunun nedeni ise cennete giden yolu bu şekilde geçeceklerine, kapakları ters çevirip içeri bilerek geçeceklerine inanıyorlar. Varlıklarını kendileriyle birlikte gömmesinin nedeni ise cennetin bir bekçisi, bir gardiyanı olacağına, onu içeri girebilmek adına teslim edeceklerine inanıyorlar. Rüşvet bir nevi. Şimdi lahitleri dört farklı isimle duyabilirsiniz aynı zamanda. Kral mezarı, kaya mezarı, antik mezar ve lahit diyebilirsiniz. Şimdi eğer bir tane mezarın kapalı olduğunu düşünürsek içindeki varlığın değerinden bahsedeceğim sizlere bir örnekle. Siz ve sizden sonraki 3 nesil hiçbir şekilde harcama yapmadan parayı sürekli harcayarak bitiremeyeceğiniz bir para ve ortalamanın çok daha üzerinde yaşayarak. Hep burayı anlatırken teknede bir sessizlik oluyor. Şimdi geride bırakmış olduğumuz Üçağız Köyü, burası ismini bölgedeki ikinci büyük depremden almakta. 3 tane yarık açılmış demiştim size. 3 tane ağız açılmış bölgede. Üç ağız ismini buradan alıyor. Yaklaşık olarak 500 kişilik bir nüfusa sahiptir burası. Kaş'a göre çok daha sakin bir tatil köyüdür. Aynı şekilde tekne turları buradan da yapılmakta. İki yer arasındaki Üçağız ve Kaş arasındaki tek fark tekne turları olarak onlar akvaryum koyuyla, biraz sonra gidecek olduğumuz akvaryum koyuyla Kaş Limanı arasındaki bölgeleri, yani Beşadalar, Aleksi ve İnönü'yü görebiliyorlar. Bizler ise Kaleköy'den daha doğuyu görebiliyoruz. Asıl amaç olan Kaleköy ve Batışehir aynı. Dolayısıyla buradan da tura çıkabilirsiniz. Benzeri bir tura. Onun dışında şimdi yaklaşık 20 dakikalık bir yolculuk ardından Akvaryum koyuna olacağız. Burası aynı zamanda teknemizin